Tamam arkadaşım, bu da olmadı.
E ne olacak ki? Türk erkeği böyle, Türk erkeğinden cacık olmaz.
Hayır, bu olmaz. Kıskanç kadının böyle kocası olmaz. Mesela üçüncüyü sana bırakıyorum. Nasıl bir adam olmalı mesela? Öyle gel. Evet, tekrar gel.
Hmm.
Tekrar gel.
Allah Allah. Niye bana patlıyor ki bu iş ya?
Hande bu sefer kıskançsın ama elinde ağır yani. Pataklıyorsun da, tamam mı? Hani böyle hafif krizlerdesin.
Ama bak geçen seferden deneyimliyiz bu konuda ya.
Niye? Kodun mu oturtuyorsun onu biliyorum da önemli değil. Evet. Üç, iki, bir. Arkadaşım gel. Bunu sana bırakıyorum. Nasıl bir tip istersen öyle yap. Sadece gözleri biraz şey olsun. Şehla.
Şehla demek dışa bakan demek. Onu açamam dışa.
İçe doğru şehla.
Şaşı, o şaşı.
Tamam. E, müzisyen de şehla değil mi? İçe doğru bakıyor.
Dışa bakıyor. Şehla o. Bak bir
Müzisyen bak bakayım bana. Yo, ortaya bakıyor.
o içince dışa bakıyor. Sen yanlış geceyle karıştırdın.
<laughs> Tamam gel.
Ne ki?
Gözler, gözler hafif kayık olsun.
Nereye?
İçe doğru baksın göz. Ha süper. İçe doğru bak.
Ne içe doğru?
Sadece gözünün beyazını çıkarabilir misin arkadaşım?
Çıkarım.
Yani siyahı gitsin, sadece beyazıyla bak.
Tabii tabii böyle bir şey yazsın mı? Böyle fikirlerim geçsin mi buradan? Enişte o olmaz, o bayılınca olur.
Tamam. <laughs> Ben de şaka yapıyorum zaten. üç, iki, bir.
<laughs> Hazır.
<laughs> üç, iki, bir gel.
Delir. Evet. Ben diğer erkeklere benzemem lan, yürü git.
Korkutmaya çalış Sarp.
Al kapı kapalı, kapı kapalı.
Serkancığım hoş geldin.
Sürekli başka bir adam. Ya nasıl bir hayal gücü var kadının ya? Benle mutlu olamaz ki bu kadın. Her sa- saat başı başka birini bekliyor. Kazım, Serkan, Muhittin, Hidayet.
Arkadaşım çeşitli isimler. Muhittin Serkan, Muhittin Kazım. Öyle tamam. Evet.
Evet, evet, evet hazır.
İlk ismin hep Muhittin. Evet.
Eyüp mü? Evet.
üç, iki, bir gel. Sendeyiz.
Kapatmışım kapıyı.
Sarp camdan korkut.
Aha, cam yok. Burası şey, kod farkı var, alttayız.
Kapının deliğinden korkut Sarp.
Kapının deliği o tarafa bakıyor. Biz buradayız. <laughs>
Evet girdin içeriye. Evet Hande sendeyiz. üç, iki, bir. Evet Hande'deyiz.
Serkan.
Külotlu çorap mı çıkarıyorsun lan iki saat? Açtın mı düğmeleri düşer o yere.
Şimdi zaten geçen sezonun pantolonunu giymişim. Bu sezonda biraz göbek yapmış. Zaten dar. Çıkarırken hafif don da iner aşağı. Hep sıkıntıdır o. Yapay o da olur. Onu toplarken onu indirmeye çalışırsın. O da hep mutlaka bir denge gider orada.
Tamam. Şey, kız seni yakaladığında o vaziyette yakalan. Tamam.
Yok, çıkardım pantolonu ben.
Ha, tamam evet devam. üç, iki, bir. Evet.
Çıkardım pantolonu.
Tamam Hande sendeyiz.
Serkan. Serkan!
O da mı değişti? Ne? <laughs> Ya.
Yani Serkan, Kazım Yılan ama tamam da artık hani bir şey de sabit kalsın.
Evet arkadaşım.
Ayrıca dışarısı nereden baksan kırk derece.
Yani
Sıcak işte yani. Üstüme rahat bir şeyler alacağım.
arkadaşım oradasın, evet dönmüşsün, döndün.
Oradayım. Benim.
Sen sabah bu ördekli boxer'ı giydiğine emin misin?
Boxer'da ördek yok. Beni oralara götürme. Hazır, hazır. İş yemeğinden geliyorum.
Tamam, boxer'ından yakaladım ya, değiştirmiş.
Evet, evet. Tebrik ediyorum. Hazır söylüyorum. İş yemeğinden geliyorum, evet.
Evet söyle.
Evet. Sen niye hala ayaktasın sen?
Sen sarhoş musun?
Sen çok mu ayıksın? Benim bu yaşadıklarım, aramızdaki bu sürtüşmeler iş hayatımı da engelledi. Artık işe gitmek istemiyorum ki ben.
<laughs> Bu niye sarhoş oldu şimdi?
Bilmiyorum.
Hande hem kıskançsın hem de adam eve sarhoş geliyor. Ve yakasında ne var?
Yok bir şey.
Rujisi.
Çıplağım.
Ay!
Yakada bir şey yok.
Yakasında
Ya da ördek yürüdü.
yakasında ruj izi var. Yakasında ruj izini yakala.
Rüj mü?
Evet.
Tamam.
Senin yakanda ne var diye bağır.
Serkan. <laughs> Fondöten olmuş. Seni bu yakandaki ruj izi kimin? Yakanda ruj izi var.
İki aydır kendimi öpüyorum. Yeşil ruj sürdüm. Çok modaydı doksanlar.
Yeşil ruj mu olur gerizekalı? Kırmızı.
Var var.
Evet.
Yeşil var da sürdükten bir süre sonra ten rengine dönüyor.
Niye?
Gavur öyle yapmış, ben ne bileyim.
Evet.
Hazır. Hazır.
Hazırsın.
Senin bu yakanda ne?
Evet.
Evet.
Hande aynı, aynı zamanda tartaklıyorsun, tamam mı? Evet. Bu, bu üçüncü boyut.
Oo.
Evet.
Ama oraya gelmemiz daha kapıdan yeni girdim.
Evet.
Adam dengesiz.
Daha kapıdan yeni girdi. Ruj. Rujdan sonra ne? Koku.
Ve ateş ediyor.
Sonra...
Evet hemen.
Hayır. Evet. Üç, iki, bir. Buyurun.
Serkan.
Evet.
Serkan bu yakandaki ruj izi kimin? Serkan cevap ver. Bu koku.
Ağlamaya başla Hande. Ağlamaya başla.
Bu koku. <laughs> Bana onu da mı yapacaksın Allah cezası? Allah cezası.
Vallahi bu oyunu ben bile veremem. Bu yaşanmış olabilir. Gelsene lan.
Ördek suya daldı. Zil çaldı.
Gel şu kadına.
Zamanında yakalayamadım yastığı.
Beni galiba yanlış anladın sen. Benim buramdaki bir kere ruj izi değil, şirketin kaşesi. Mahmutlarla beraber kurduğumuz erotik anonim şirketinin kaşesi. Deniyorduk. Kağıdı, annesi, Antepli, Antepli kağıda basmadan oraya basalım dedik. Tamam çok mu yaptık? Her şeyi baş...
Başka neresine basmış? Bağır. Başka nerene bastın ulan de. Göster.
Bunu soracak bir kadın değil. Böyle bir soracak bir kadın değil. Zeki bir kadın o.
Hadi Hande sendeyiz.
Kokuyu açıklamayacak mı bir de?
Ha şimdi kok...
Ha koku, koku giriyor, koku giriyor.
<laughs> Hayır. Ay, kokuyu biz görmedik. Tekrar kokla. Sonra gene şiddetli sars. Evet.
Kamera biraz yakın yaparsa gösterebilirim. Çünkü ışıkta buğu yapıyor böyle. Oda sıcaklığını yakaladık mı?
Sen pislik yapma.
Ah, gel.
Dur.
Allah, kadın doyamadı bana.
Hande vurman lazım.
Nereye vuracak ya?
Vur biraz ya. Hazır sarhoş yakalamışsın adam.
Sebep?
Bir tane çakacaksın. Evet arkadaşlar sen artistlik yap kıza.
Aslında bir sade kahve içsem hemen kendime gel.
<laughs> Arkadaşım. Sarhoşsun sen. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bana, bana el kol yapma. Vur.
Affedersin hayatım. <laughs> Çok özür, çok özür dilerim.
Arkadaşım sen sarhoş olduğun için durumun farkında değilsin. Kadına el kol yapıyorsun falan. Bana karışamazsın lan falanlar filanlar.
Bana kadın, kadın bak.
Evet ben istediğim saatte girerim, istediğim saatte çıkarım falan. Hande o laflar bitiyor böyle. Yüzünü kaldırıyorsun Hande'ye doğru. Yanağa böyle şekil yapıyorsun. Bir tane çakıyorsun tamam mı Hande? Evet. Üç, iki, bir buyurun.
Ben, ben e, bu evi benim evim. İstediğim saatte gibi.
İndir o elini.
Dur dur ben söyleyeceğim.
İndir o.
Dur ben söyleyeceğim Hande yanağı iyice uzatsın sana ki. Yani şakı en arkadaki seyirci de duysun tamam.
Ha.
Ne oldu oyun gereği?
Yok, çok haklısınız hocam. Kırmızı otoparkta değil mi bunun arabası?
Evet arkadaşım. <clears throat> Sen abart önce evet. Ben sana çak deyince Hande. Üç, iki, bir buyurun arkadaşım.
Bura, benim, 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 burası benim evim. Evime istediğim saatte gelirim, istediğim saatte çıkarım. Sarhoş olduğum için hocam dengesiz hep arkaya gidiyorum.
Daha abart. Abart kadına.
Hazırlandığını gördüm.
İstediğim ama alayı mı?
Hayır öyle değil. Olayı abart olayı. Evet olayı abart. Ben arkadaşlarımla yerimi...
Burası ha o iyice abartıyor. Bu apartman site komple benim.
Tabii ya. Hayır olayı abart.
Ha. E, istediğim bu a, Mahmut ortağım beni başladı öptü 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 öptü. Buramda artık zor attım. Yeter dedi. Mahmut dedim. Hı. Neyse üstümüze bir şeyler aldık.
Kestik.
Sonra şirketi lağvettik.
Kestik geri zekalı.
<laughs> Bence güzel abarttım.
Kestik. Doğru söyle bana diyorsun Hande. O sırada e, sen e, kapı açılıyor Mahmut geliyor. Sen kapıcı Mahmut.
Mahmut kim lan? Kapı nasıl açıyor? İçeriden kilitledim ben.
Açılıyor geliyor. Ben de şahidim yenge diye geliyorsun sen de sarhoşsun Mahmut tamam mı?
İç, içeriden kilitledim, içeriden.
Evet. He?
İçeriden kilitledim.
Şey yandan olduğu için kilit tutmuyor.
Tutar, tutar.
Tutmuyor.
Arkadaşım o Mahmut gelecek.
Al gir betonarme. Perde kolon al.
Evet, giriyorsun. Girecek o Mahmut içeriye.
Perde kolon. Hazır.
Evet, sen bağırıyorsun oradan. İstersen Mahmut'a sor diyorsun.
İstersen.
Mahmut giriyor.
Ha.
Evet. Tekrar baştan alıyor. Evet. üç, iki, bir buyurun.
Tekrar baştan Mahmut'a sor. Baştan mı?
Hayır, sen baştan alıyorsun.
Hayır. Hayır sen baştan.
Ben istediğimle konuşur, istediğimden yemek yerim falan.
Kafan torba oldu değil mi şu an? <laughs> Güzel olan bu işte.
Ama tokattan yırttı.
Evet.
Olsun olsun önemli değil.
Kestik.
Çünkü fırtınayım.
Arkadaşım.
Mahmut'a hazır olalım.
Arkadaşım yapma şunları. Evet. Sen şimdi kıza posta koyuyorsun. İstersen Mahmut'a sor diyorsun.
Ben, ben bu iş arkadaşlarım kapıda bıraktım bile istersen Mahmut'a sor.
Mahmut geliyor içeriye. Evet.
Aşkım!
Karımın yanındaki olmaz dedim.
Kestik.
Çok yanlış yere gitti olay. Olay yanlış yere gitti. Evet saçma oldu.
Ben sana öyle mi dedim lan?
Sarhoş.
<laughs> Aşkım.
Ben sana ne dedim?
Öpüştük ya o yüzden.
Ne oldu?
Öpüşmüşsün.
Oğlum adam karısına yalan söylüyor. Sen niye öpüşüyorsun arkadaşınla?
Önceden öpüşmüşüz, şu an değil.
Hiç öpüşmemişsiniz.
Ha, hadi Mahmut su gibi git su gibi gel.
Sen içeriye gir, yenge doğru söylüyor. Ben Mahmut kaşeyi ben bastım diyeceksin. Evet, o sırada ikisine de inanmayıp ikisine de birer tokat çakıp yere yuvarlayacaksın. Evet, üç, iki, bir. Arkadaşım koy postayı hanıma.
Ben eve istediğim sata girer, istediğim sata çıkarım. Benim bu yerim burası.
Sor, bağır istersen Mahmut'a sor de.
Ya.
Ba, ba, bat. He?
İstersen Mahmut'a sor.
İstersen Mahmut'a sor.
Yenge!
Aa Mahmut. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut, senin burada ne işin var?
Ne?
Sor Mahmut'a. Mahmut sen bana kaşeyi bastın mı basmadın mı?
Mahmut sen benim gömleğimi burası kışaya basın mı?
Basıtı?
Bastı.
Ne renkti söyle.
Hangisi?
Kaşe.
Vallahi onun bir yeşili var, kırmızısı var.
Hande bir tane çak buna şimdi. Sağlam.
Yeşil, yeşil.
Arkadaşım. Sen niye kaçtın?
Sız. Ben sızmışım.
<laughs> Hayır. Sen ayaktasın.
Çok
O Mahmut'a çakınca sen arkada dizlerinin bağı çözülmüş, hafif çökmüşsün, tir tir titriyorsun.
hep bir titreme var. Hep hep.
Evet, hafif çök dizlerden. Şimdi dön Hande. Doğruyu söyle lan bana de.
Doğruyu söyle bana.
Yemin ediyorum Musaf çarpsın ya.
Çak şimdi Hande bir tane de ona.
Biraz,
Kestik. Kestik. An-
Kadın gitti mi kadın?
biraz gerçekçi oldu.
Kadın gitti mi?
Arkadaşım kalk. Ne oldu?
Yok bir şey ya.
İyi misin?
Gene hafif osurmuş olabilirim korkudan. Vücut talkını bu...
Sarp sen ne yapıyorsun?
Ayağa kalkamıyorum.
Bitti geri zekalı bitti.
Tamam.
Git içeriye. Bay bay yap lan.
Bay bay ne ya?
Arkadaşım. Demek ki o kadar kolay bir şey değilmiş.
Hangisi?
Ya yurt dışında oyunculuk, yurt dışı böyle artistlik yapıyordun ya. İlişki milişki bilmem ne. Demek ki değilmiş.
Konu başka, konu başkaydı, böyle bir şey sormadım.
Hayır. Talk show aslında daha kolay yapmak istesen.
Evet.
Talk show'da sadece soru soruyorsun. Mesela sor Hande'ye.
Niye öyle vurdun ya?
Yönetmen istedi. Benim suçum yok.
Onun ben ne istediğini tam... Ah, böyle...
Hande talk show'a gelirken böyle mi düşünüyordun?
Ben mi?
Evet.
Evet, ne dersen onu yapacaktım.
Ha yani bir soru sorulur bana ben cevap veririm falan öyle düşünmedin mi hiç?
E sordum sonra bir sürü.
Ne sordun?
Biraz dedim sen de içer misin?
Sor. Sen niye bana adam gibi soru sormuyorsun ya?
Bir dakika kadın!
<laughs> Gerizekalı. Hande Subaşı'nı getireni.
Hande Subaşı! <laughs> Şahane insan. Teşekkür. Aman dikkat et aman.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Özelcim.
<laughs>
Ne oldu?
Ne olacak? Gözüm oynadı oğlum.
Harbiden eli ağır mı?
Bedenen vuruyor ya.
E tabii boy post da var. Senin gibi cüce de değil.
Maşallahsı var.
Bayağı yanında cüce gibi kaldım biliyor musun?
Mini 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 mini. Ver bana da on dokuz pont, gör.
Ya fontla ne alakası var? Ayakkabıyı çıkarır geri getirtirim bak. En az senden bir kafa uzun. Öyle artistlik yapmak da olmuyor. Sahnede büyüyeceksin, devleşeceksin.
Efendim?
Defol git içeri.